İkinci turda aynı stratejimizi değişimi hedefleyerek sürdürdük. Sandık verileri ve göstermiştir ki seçimleri partimizin politikaları, hedefleri kararlı bir şekilde sahip çıkmış, iradesi bu yönde güçlü bir biçimde ortaya koymuştur. Kürtlerin yoğun olduğu, yaşadığı 16 bölge ilinde Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik oy tercihi 14 Mayıs'a göre aynı şekilde sürmüştür. Bütün baskılara ve kirli propagandalara rağmen halkımızın geri adım atmadığı görülmüştür. Seçim sonuçları temel sebepleri sahici bir biçimde görmek ve eksikleri en doğru yöntemlerle aşmak zorundayız. Bu bizim halkımız. Her bir vekilimizi parlamento çatısı altında demokrasiyi, barışı, adaleti, eşitlik, özgürlük ilkelerimizi savunmayı, demokratik cumhuriyet mücadelemizi bir üst aşamaya sıçratmayı sürdüreceğiz. Sonuçlar açıkça göstermiştir ki bu ülkedeki her iki kişiden birinin değişim talebi vardır. O nedenle Türkiye siyaseti öncelikli görevi tıkandığı açık olan, toplumun kutuplaşmasına yol açan ve demokrasi zeminini ortadan kaldıran mevcut sistemi değiştirmektir. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken sivil ve demokratik bir anayasayı hep birlikte bu anlayışla yapmamız elzemdir. Bizler buradayız. Hem mecliste hem hayatın bütün alanlarında değişim için demokratik mücadelenin öncülüğünü sürdüreceğiz. Demokratik siyaseti büyüteceğiz. Bu yoldan dönmeyeceğiz. Toplumu esas alarak birlikte mücadele edeceğiz. Birlikte kazanacağız. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet. Sorularınız varsa alabiliriz. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.